Karnıyarık yapacağım. Yani aslında yarın akşama misafirimiz var. Ee, Aleyna ile Adem gelecek. Şimdiden hazırlayayım, dolapta dursun, yarın pişiririm. Bugün on üç Mayıs, yarın on dört Mayıs. Seçim günü, biz de takip ederiz diye düşündük. Şimdi kıymalı harcını hazırlayacağım. Soğanlarım tamam, burada kıymalarım var. Vallahi ilk defa karnıyarık yapacağım. <laughs> Annem yapardı. Kıymalı harcını da şunu da yapayım. Ben yemem. Burada böyle dondurulmuş biberlerim var. Bundan koyacağım ama bunlar çok büyük. Şöyle bir avuç ayırayım. Bunları böyle küçük küçük kıracağım şimdi. Ben iri iri doğramışım. Bazen böyle yağda kavurup üzerine sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Güzel oluyor. Yiyoruz öyle. Şöyle kıracağım bunları. Ay İnşallah hepsi sığar. Tek seferde bitiririm. Şu borcamı alabilirim. Ha, bu arada bunda kaktüslerim vardı. Kaktüslerim çürüdü ya. Ben de bunu bu güzel domestosla yıkadım. Böyle mutfakta işte bir şey koyuyorum içine. Ha bir dakika. Biberleri atayım. Biberler de bir kavrulsun. Tane tane olması için su ekliyorum. Bakın su ekleyince nasıl hemen tane tane oluyor. Herhalde yetecek bu kadar kıyma ya. Ekliyorum bir tatlı kaşığı kadar. Biber salçası. Tuz. Karabiber. Domates ekliyorum. Ve tabii ki olmazsa olmazımız neydi? <laughs> Kırmızı toz biber.
İçerisine maydanoz atıyorum. Bu harcı buzluğa kaldıracağım. Soğusun. Böyle e, spagetti bolognese falan yaptığımda kullanırım. Bence güzel olur. Yarının yemeği şimdiden hazır. <laughs> Harcını buna koydum. Şimdi bunu difrize atacağım. Ay bakın ne aldık. Çiçek almaya çıktık. Şöyle altı tane farklı farklı çiçek aldım balkon için. Çok hoşuma gitti. Şu, şu parmağımla gösterdiğim şunlar yıldız çiçeğiymiş. Çok güzel değil mi ya? Bayıldım, bayıldım. Koçtaş'a da gittik. Şu etiket sökücüden aldık Sersin. otuz sekiz liraydı. Şu spreyden aldım. Yani boş bu şişe. Ve ışık çok kötü şu an ya. Böyle e, bitkileri falan sulamak için. Sonrasında Migros'a uğradım. <gasps> Kayısılarım. Zaten bugün bunun başına gelmeyen kalmadı. Kasadayken bir döküldü. Kayısı, ceviz aldım. Baby patates. Yarın bunu kullanacağım yemekte. Cips aldım. Burada Ufuk'un ceketini da değiştirdik. Hadi gelin. Ev ne kadar karanlık. Şunlar şurada kalsın. Birazdan yerleştiririm. Şu fişleri de şuna atayım, toparlarız. Fileden şu ekşi mayalı zeytinli kekikli baget ekmekten aldım. Çok güzel bir ekmek. Çok seviyoruz bunu. Şimdi bir ton balıklı salata yapacağım. Ay Koçtaş'ta da şu askılarda üç al iki öde vardı. seksen lira adeti. Şuraya, şu kapının arkasında çok eski. Ufuk oyundaymış tabii ki. Çok eski dandik bir askı var. Bakın yamuk yılık. <laughs> Yelek, arada yelek giyiyorum evde. Önceden hoşlanmadığım için bu askıyı zaten kırıldı kırılacak, yamuk duruyor. Askı aldım üç tane. Biri misafir banyosuna, biri bu giyinme odasına, biri de bu yatak odasına. Ufuk şimdi taksın bunları. Şöyle hmm, mısırım var. Ton balığım var. Iceberg marulum var. Şu dışındakini de atayım bir tanecik. Ya çilek almaya çıktık. Hiçbir yerde çilek yok ya pasta yapmam için. Ama yarın manavdan buluruz. Ben yine de yapacağım kekini falan. Şey yapacağım. Sirkeli suya atacağım. Şöyle.
Bakar mısınız? Allah Allah. Sirke attım, karbonat <laughs> ekleyeceğim. Combo yapalım. Şöyle nasıl doğrasam ki? Şöyle yapayım. Bu sarımsaklı mayonezim var. Bundan ekleyeceğim birazcık. Çok azıcık hardal. Limon suyu. Buna tuz ekliyorum. Şöyle karabiber ve zeytinyağı. Bunu alıyorum. Bıçağımı değiştirmeliyim ya. Ekmek normalde böyle kesilirmiş, biliyor musunuz? Evet. Tamam, süper. Şöyle dörde böleyim. O kadar nefis oluyor ki mutlaka bu tarifi deneyin ama mutlaka. Burada baby patateslerimi haşladım. Karnıyarığın yerine bu baby patatesleri böyle yarın tereyağında kavuracağız birlikte. Onu koyacağım ve pilavı yapacağım sade. Burada da marullarımı yıkadım. Burada taze fasulyem var. Şimdi kavruluyor. Düdüklüde yapacağım hemen. Çok kolay. Yani yemekler hazır olsun diye düşündüm. Şimdi şu çiçeklerimi böyle saksılar almıştım A yüz birden. Bunları ekeceğim. Yarına hiçbir iş kalsın istemiyorum. <laughs> Çünkü bütün gün seçim izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bayağı heyecanlıyım. Bence tüm Türkiye şu an bunu bekliyor. Şunlar çok güzel. Şu, bu, bu yani o kadar güzeller ki. Bunları şimdi ekelim.
Günaydın. Oyumuzu kullanmaya geldik. Sabahtan hemen halledelim dedik. Bu arada ben bu videoyu başlatmadım ya. Evet, başlatmadığımı fark ettim. İki videodur böyle oluyor. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Video çoktan başladı da ben böyle giriş konuşması yapmamıştım. Hadi. Bir de küçük üzüm alacağım. Şunu alayım. Eve geldik. Şöyle dolaba koyalım. Birazdan sizinle harika bir pasta yapacağız. Şimdi kahvaltı yapalım önce. Şöyle gevrek aldık. İki tane yumurta haşlıyorum. Böyle bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Bu arada dün bunu gösterdim mi hatırlamıyorum. Ee, göstereyim şimdi. Ben kızartma yaptığım yağı kesinlikle lavaboya dökmüyorum. Bu şekilde pet şişelere koyuyorum. Çöpe atıyorum. En azından o şekilde e, hani çöpçüler imha ediyordur diye düşünüyorum. Çünkü lavaboya dökülen yağlar direkt denize karışıyor. Ee, hani çevremizi korumak açısından dökmüyorum. Sizlere de dökmemenizi <laughs> tavsiye ediyorum. Bu konularda biraz daha hassas olabiliriz bence. Şöyle gün ışığında da göstereyim size. Ben bunları biliyorsunuz akşam saksılara koydum. Ve buraya koydum. Şimdi şunu sulayacağım. Diğerlerinin su durumu iyiydi.
Şunları da göstereyim. Çok güzeller ya. Yumurtamız da haşlanıyor. Onu da koyacağım şimdi.
Sen şeysin.
Da öyle. Ee.
Mercimek çorbasını burada kaynattım. Blender'dan geçirdim. Şurada da tereyağı ve unu bir güzel kavurdum. Şimdi içine döküyorum. Şöyle artık son bir taşım kaynatırım. O zaman iyice koyulaşır zaten. Taze fasulye zaten hazırdı. Çorba tamam, yemek tamam, pilav kaldı. Bir de pasta. Şöyle dörde böleceğim. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir, iki, böyle üç küp de tereyağı ekledim. Şöyle atıyorum. Ama ben şimdi top keki kullanacağım. Bu böyle şimdi kızaracak. Şöyle tuz ekliyorum. Olmazsa olmazımız neydi? Kırmızı toz biber ekliyorum. Bu da tamam. En son sosunu hazırlarım. Belki içerisine mısır atabilirim. Çok böyle karışık yapmak istemiyorum. En son bir de çeri domates koyarım üstüne. Dolaba kaldırıyorum şimdi.
Öncelikle şöyle birazcık ıspanak alıyorum. Evet, yanlış duymadınız, ıspanak. Şöyle bir haşlıyorum. Ben şu patateslerim kızardı. Bunları böyle çeviriyorum. Şu kızarmış olanı tekrar ortaya getirdim. Tamam. Şimdi bunu süzüyorum. Bayağı oldu ya. Ben şimdi muhallebinin yapımına geçeceğim. Böyle bir kek kalıbım var benim. Kek, kelep.
Kırayım bunu.
Üç tane yumurta kıracaksın, evet.
Kırayım mı?
Kır. <laughs> Tamam. Şu an.
Minik tripodunu kullanıyor hala.
Ne yapayım? İş görüyor. Hayır, patlamaz. Kapat. Ya. Muhallebi de tamam. Bunu şimdi soğuması için farklı bir kaba alacağım. Taze fasulyem hazır. Mercimek çorbam hazır. Karnıyarığım hazır. Bir tek salça sos yapıp fırına vereceğim. Burada baby patateslerim hazır. Bunu da artık böyle ikisini birlikte fırına atarım. Bu da ısınmış olur. Pastam. Of, kekim <laughs> nasıl buhar yaptı. Olmak üzere neredeyse. Şunu yapayım. Evet, tam gelecek. Keselim bismillah. Bir tane de buradan keselim.
Masa için yağlı kağıt yapacağım. Ama ilk olarak şunu şöyle yağlayıp birbirine tutturmam lazım. Böyle yapışsın yağlı kağıt, kaymasın. Bunu buraya koyuyorum. Şu çileklerimi şöyle dışarıya gelecek şekilde sıralıyorum. Ortadan ikiye böldüm. Kremayı şöyle çileklerin üzerine gelecek şekilde döküyorum öncelikle. Şöyle tabanına da döküyorum. Sonrasında şu muzlu çilekli karışımı döküyorum. Şöyle
Evde.
kalan kekimi blenderdan geçirdim. Bunu böyle bir kat olarak döküyorum. İçerisine muhallebi.
Ne diyor?
Bu kısma yine çilek döküyorum. Muz kalmadı. Sadece çilek döküyorum. Ya bu arada muz kullanmanız şart değil.
Lacoste.
Sadece çilek de yapabilirsiniz. Ben evde vardı, değerlensin diye koydum.
Lacoste'un şeyini yaptım.
Of, çok güzel oldu. Peki kek tutması için yine bir
Fena değil. Oğlum Van Dijk'ler bitmiş lan artık top kesemiyor altın kartı.
muhallebiden döküyorum.
En üst kata diğer ayırdığım keki koyuyorum. Üst kısma da yine bundan ekliyorum. Bunu şimdi dolaba kaldırıyorum. Çok güzel oldu. Üstüne de en son bir tane çilek koyacağım. Bir tek pilav kaldı. Pilavı da yapacağım. Şimdi pirinçleri kavururken sıvı yağ ile kavuruyorum. Çünkü tereyağı yanıyor. Böyle detaylı anlatıyorum çünkü birkaç kişi sordu pilav yapımını. Süzüldü yağım. Şimdi bunu pirinçleri ekliyorum.
Kesti onu.
Hatta bu yağ çok az olmuş. Böyle pirinçler parıl parıl parlayacak. O zaman yağı iyi olduğu anlamına geliyor. Şimdi tereyağı da ekleyeceğim ben buna. Ama bayağı kuruydu. Şimdi bunu böyle kavuracağım. Pirinçler birbirine yapışana kadar kavuracağım. Pirinç kavrulurken dedim ki şu çilekleri şöyle sunum için ayarlayayım. Çıkaracağım orta sehpaya. Şuna şöyle şunları koyalım.
Oğlum bir, bir tane serverda oynuyor.
Şöyle yapalım. Ha, bakın. Başladı bayağı yapışmaya. Ben kettle'a e, ölç, suyu ölçüp koyuyorum. O şekilde kaynatıyorum. Böyle bardakla döküp uğraşmıyorum. Öyle eliniz yanıyor. Mesela bire bir buçuktan böyle bir parmak fazla su koyuyorum ben. Annem bire bir buçuk yapıyor tam. O da çok güzel oluyor. Ama ben böyle bir tık daha şey seviyorum. İri iri pirinçleri. Bu bulyonumu atıyorum. Tam bu aşamada.
Ankara'ya geldi Erdoğan.
İyi tavuk suyum vardı ama bulyonu atmış bulundum ya. Tüh. Bundan da atalım.
On yediler ilkokulun önünü
Haşladığım pancar var. Onu böyle mısır, maydanoz, sarımsaklı, zeytinyağlı, limonlu bir sos yapıp karıştıracağım. Hiç yoğurtlu bir şey yok. Bir de dedim cacık yapayım. Birazcık limon atıyorum. Böyle birkaç damla kadar. Birazcık şeker.
İstanbul'dayım. Ha, sen ne yapıyorsun? Yok be ya, evdeyim. Ha.
Şöyle orta ateş gibi düşünebilirsiniz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Bakın pilav pişti. Bunu böyle şimdi kapatıyorum. Demleme bezlerim var. Bunu koyuyorum. Demlenmeye bırakıyorum. Şimdi yer değiştirelim. Çünkü bu böyle alttan alttan pişmeye devam eder. Bunu koyayım. Isınmış olur. İçerisine şimdi maydanoz da koyacağım. Burada da sarımsak, zeytinyağı, limon sosunu hazırladım. Her şey hazır. Ben hazırım. Giyindim. Bunu Zara'dan almıştım biliyorsunuz. Ya otuz dört almama rağmen bu bile belimden düşüyor. Neden böyle oldu anlamadım. Neyse şöyle bir saçlarımı yaptım. Duşa girdim çıktım. Makyaj yaptım. Özendim açıkçası. Bugün hem anneler günü hem de biliyorsunuz ki ülkemiz için e, büyük bir gün. Gerçekten çok büyük bir gün. Bütün annelerimizin anneler gününü kutluyorum. Beni izleyen bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Bizimkilerle falan görüştük. Şimdi işte Adem'le Aleyna'yı almaya gidiyoruz. Yemeklerim hazır. Geldiklerinde sadece bir tekrar ısıtırım. Sofraya çıkaracağım. Salata falan var. Onları çıkartırım. Bu kadar. Pastayı da en son artık gösteririm size.
Yapıyor da.
Sofra hazır. Biz şimdi Adem'le Aleyna'yı aldık geldik.
Yani Anadolu Ajansı her zaman şey yaptığı gibi önde.
Şimdi yiyeceğiz. Bir yandan da tabii ki seçimleri <laughs> takip ediyoruz.
Yani Ankara kafa kafaya.
Çok heyecanlı bir şekilde. Bakalım. Açalım.
Yardım lazım olduğunda söyle.
Şu an dua etmen çok iyi olacak benim için.
Birçok şeye dua ediyoruz şu an.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Of.
Cumhurbaşkanlığı genel oy dağılımına bakıyoruz.
Yo şimdi ama bir dakika ya, yüzde kaç demiş o?
Şu anda e, kırmızılar ve sarılar kırk yedi virgül altı.
Uykusuz bir gecenin ardından hepinize günaydın. Biz gece misafirlerimizi yolcu ettik. Sonrasında işte ikiye üçe kadar falan oturduk, bu seçimi takip ettik. Ee, ikinci tura kalacağı belli bir şeydi zaten. Hayırlısı olsun bakalım. Şimdi de kalktık işte. Videoyu kapatmadığım aklıma geldi. Videoyu kapatmaya geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.